Allah Celle Celaluhu'yu zikretmenin fazileti. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Öyleyse siz beni anın, ben de sizi anayım. Allah rahmet eylesin. Bir ara Sabit Bennani etrafındaki bir topluluğa şöyle dedi. Ben Rabbimin beni ne zaman andığını bilirim. Kendisini dinleyenler onun bu sözlerinden ürperdiler ve nasıl bilirsin bunu diye sordular. Bennani dedi ki, ben onu andım mı o da beni anar. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu buyurur. Ey iman edenler! Allah'ı çok zikredin. Arafat'tan ayrılıp akın ettiğinizde Meş'ar-i Haram'da Allah'ı zikredin ve onu size gösterdiği şekilde anın. Hacca ait ibadetlerinizi bitirdiğinizde babalarınızı andığınız gibi hatta ondan daha kuvvetli bir şekilde Allah'ı anın. Onlar ayaktayken, otururken, yanları üstüne yatarken Allah'ı hatırlayıp anarlar. Artık namazı bitirdiğiniz vakit ayaktayken, otururken ve yanlarınız üzerindeyken Allah'ı anın. Allah ondan razı olsun. İbni Abbas bu ayetin tefsirinde der ki, gecede gündüzde, karada denizde, seferde hazarda, fakirlikte zenginlikte, hastalık halinde ve sıhhat halinde, gizliden ve açıktan Allah'ı anın demektir. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu münafıkları kötüleyerek buyurur ki, münafıklar Allah'ı ancak birazcık hatra getirirler. Yine şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Rabbini içinden yalvararak ve korkarak yüksek olmayan bir sesle sabah akşam an, gafillerden olma. Allah'ı zikretmek elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah ondan razı olsun. İbn Abbas bu ayeti iki şekilde tefsir eder. bir. Allah'ın sizi anması sizin onu anmanızdan büyüktür. iki. Allah'ı anmak başka her türlü ibadetten büyüktür. Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun. Peygamberimiz buyurdular ki, gafiller arasında Allah'ı anar kimsenin hali, kurumuş otlar arasındaki yeşil bir ağacın haline benzer. Gafiller arasında Allah'ı anar kişinin hali, savaş meydanındaki askerlerin kaçmayıp çarpışanları gibidir. Kutsi bir hadiste Allah Celle Celaluhu buyurur. Beni andığı ve dudakları benimle hareket ettiği sürece ben kulumla beraberim. Bir defasında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir topluluğa hitaben şöyle dedi. Ademoğlu kendisini Allah'ın azabından kurtaracak zikirden daha üstün bir amel işlemedi. Ashab sordu. Ey Allah'ın Resulü! Allah yolunda cihat da mı? Resul aleyhisselam buyurdu.
Evet, Allah yolunda cihatta ancak kılıcı çekersin, kırılıncaya kadar dövüşürsün. Sonra yine çekersin, kırılıncaya kadar yine dövüşürsün. Sonra yine çekersin, kırılıncaya kadar yine dövüşürsün. İşte ancak bu ondan üstündür. Kim cennet bahçelerinde nimetlenmek isterse Allah'ı çok zikretsin. Bir ara Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hangi amel daha faziletlidir diye soruldu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cevaben buyurdular ki, lisanın Allah'ı zikrederek ölmendir. Lisanın Allah'ı zikreder olduğu halde sabah kalkar, akşam yatarsan gece gündüzün geçer, günah işlemezsin. Gece gündüz Allah'ı anmak, cihat yapıp Allah yolunda kılıç kırmaktan ve malını sadaka olarak verip saçmaktan daha faziletlidir. Kutsi bir hadiste Allah Celle Celaluhu buyurur ki, kulum beni kendi nefsinde anarsa ben de onu kendi nefsimde anarım. Topluluk içinde anarsa ben de onu onun topluluğundan daha hayırlı bir topluluk içinde anarım. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. Benim yoluma girerse ben ona süratle icabet ederim. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah kıyamet gününde hiçbir gölgenin bulunmadığı ve ancak kendi gölgesinin bulunduğu günde yedi zümreyi kendi gölgesinde gölgelendirir. Bunlardan biri de tenhalarda Allah'ı zikreden ve Allah korkusu sebebiyle gözlerinden yaş akıtandır. Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre'nin anlattığına göre bir ara Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir topluluğa hitaben şunları söyledi. Ey ümmet ve ashabım! Size amellerinizin en hayırlısını, Allah yanında amellerinizin en temizini, derecelerinizin en yükseğini altın ve gümüş sadaka vermekten ve düşmanlarınızla karşılaşıp sizin onların boyunlarını ve onların da sizin boyunlarınızı vurmalarından daha hayırlı olanı haber vereyim mi? Sahabiler dediler. Ey Allah'ın Resulü! Nedir o? Resul aleyhisselam buyurdular. Devamlı Allah Celle Celaluhu'yu zikretmektir. Kutsi bir hadiste Allah Celle Celaluhu buyurur. Kim benim zikrimle meşgul olur ve bu meşguliyet yüzünden benden bir şey istemeye vakit bulamazsa ben ona isteyenlere verdiğimden daha faziletlisini veririm. Allah rahmet eylesin. Fudayl bin İyaz şöyle söyler. Bize erişen haberlere göre Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey kulum! Beni sabahleyin bir an, ikindileyin bir an zikret. Bunların arasındaki zamanlarda ben sana kafiyim.
Bir alim şöyle söyler. Allah Celle Celaluhu buyurur ki, hangi kulun kalbinin benim zikrime yapışmasının galip olduğuna muttali olursam, onun işini idare ederim. Onun meclisinde bulunur, onun arkadaşı olurum. Allah rahmet eylesin. Hasan-ı Basri şöyle söyler. Zikir ikidir. Bir. Tenhalarda ve Allah ile kulun kendi arasında vaki olan zikir. İki. Birinci zikirden daha güzel, ecri daha büyük ve daha faziletli olan ve Allah Celle Celaluhu'nun haram kıldığı bir şeye yaklaşıldığı ve haram olduğu için işlenilmeyip terk edildiği andaki zikir. Rivayet edilir ki her nefs ölürken çatlayacak derecede susuz olarak dünyadan ayrılır. Fakat Allah'ı zikreden nefs bundan müstesnadır. Allah ondan razı olsun. Muaz bin Cebel der ki, cennet ehli dünyada Allah'ı zikretmeksizin geçen bir saat kadar hiçbir şeye teessüf etmezler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu mevzudaki diğer bazı hadisleri de şöyledir. Bir mecliste oturan hiçbir topluluk yoktur ki Allah'ı zikretsinler de melekler onları ziyaret etmesin, rahmete gark olmasınlar ve Allah yanındakilere onlardan bahsetmesin. Hiçbir topluluk yoktur ki toplanıp sırf Allah rızası için zikretsinler de gökten bir nidacı onlara Allah'ın affına gark olmuş olarak kalkın, kötü amelleriniz iyi amellere tebdil olundu diye nida etmesin. Hiçbir topluluk yoktur ki bir mecliste oturarak Allah'ı zikretsinler fakat benim güzel ahlakıma uymasınlar ve bana salatu selam yollamasınlar da kıyamet günü teessüf etmesinler. Hazreti Davud aleyhisselam der ki, İlahi, beni zikredenler meclisini bırakıp gafiller meclisine gider görürsen ayaklarımı kır. Çünkü onlar birer nimettir. Sen onlarla bana inam edersin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bir hayırlı meclis, müminin iki milyon şer meclisini örter. Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre şöyle söyler. Gece gökteki ışıklı yıldızlar nasıl görülürse, gök ehli de yeryüzünde içinde zikir yapılan evleri öylece görür. Allah rahmet eylesin. Süfyan bin Uyeyne şöyle söyler. Bir topluluk Allah'ı zikretmek üzere toplandıkları zaman şeytanla dünya ayrılırlar. Şeytan der ki, görmüyor musun? Ne yapıyorlar? Dünya cevap verir. Bırak sen onları. Dağıldıkları zaman ben onları boyunlarından yakalar, sana veririm.
Anlatılır ki bir gün Ebu Hureyre çarşıya girer ve sizi burada görüyorum. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mirası mescitte taksim ediliyor der. Bunun üzerine halk çarşıdan işini bırakarak hemen mescide koşar. Fakat ortada bir şey göremeyince Ebu Hureyre'ye biz mescitte taksim edilen bir miras göremedik derler. Ebu Hureyre ne gördünüz diye onlara sorar. Onlar da Allah'ı zikreden bir topluluk gördük derler. Bunun üzerine Ebu Hureyre işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mirası budur cevabını verir. Allah Celle Celaluhu her ikisinden de razı olsun. Ebu Hureyre ve Ebu Said el-Hudri'nin rivayet ettiğine göre bir defasında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şunları anlattı. Allah'ın yeryüzünde gezici melekleri vardır. Allah'ı zikreden bir topluluk gördüler mi birbirlerini çağırırlar, toplanırlar, onları ziyaret ederler. Sonra göğe giderler. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu onlara sorar. Kullarımı ne işlerken bıraktınız? Onlar cevap verir. Sana hamd eder, seni tesbih ve tenzih ederlerken bıraktık. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu sorar. Beni görmüşler mi? Melekler cevap verir. Hayır. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu sorar. Görselerdi nasıl olurdu? Melekler cevap verir. Seni görselerdi daha şiddetle hamd ederler, tesbih ve tenzihte bulunurlardı. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu sorar. Hangi şeyden bana sığınırlardı? Onlar cevap verir. Ateşten. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu sorar. Cehennemi gördüler mi? Melekler cevap verir. Hayır. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu sorar. Görselerdi ne olurdu? Onlar cevap verir. Kötü huylardan daha çok sakınırlardı. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu sorar. Ne istiyorlar? Onlar cevap verir. Cennet. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu sorar. Onu gördüler mi? Melekler cevap verir. Hayır. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu sorar. Görselerdi ne olurdu? Onlar cevap verir. Görselerdi daha çok güzel huylu olurlar ve daha çok güzel ameller işlerlerdi. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu buyurur. Sizi şahit tutuyorum. Onları affettim. Melekler der ki, onların içinde birisi vardı. Bir hacet için gelmişti. Maksadı onlarla beraber zikretmek değildi. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu buyurur. Onlar bir arada bir topluluktur. İçlerinden bir fert aftan hariç tutulamaz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konudaki diğer bazı hadisleri de şöyledir. Benim ve benden önceki peygamberlerin söylediği en faziletli söz Allah'tan başka ilah yoktur. Birdir, ortağı yoktur sözüdür. Kim ki her gün yüz defa Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir, ortağı yoktur. Mülk O'nundur, hamd ve övgü O'na mahsustur derse on köle azat etmişçe sevap alır. Ayrıca amel defterine yüz sevap yazılır, yüz günahı affedilir ve o gün akşama kadar şeytanın şerrinden emin olur. Hiç kimse hiçbir ibadetle bu seviyeye ulaşamaz. Ancak bu ibadeti ondan daha fazla yapmış ola. Hiçbir kimse yoktur ki güzelce bir abdest alsın, sonra başını göğe kaldırarak şehadet ederim. Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, ortağı yoktur. Şehadet ederim. Muhammed aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür desin de onun için dilediğinden girebilecek şekilde cennet kapıları açılmasın.